Evet, gözleri mavi mavi bak, masmavi. <laughs> Ay, yani ben bilmiyorum ama birdenbire böyle ben küçülmeye karar verdim. Hayata yeniden başlamak istiyorum. Hayat böyle daha güzel olacak. Yani bu yaşımda yeniden doğmuş olmak da yani ayrı bir yetenek. O yüzden yani sakın ha kıskanmayın beni. O yüzden yani bildiğiniz gibi değil, kel olmak da ayrı bir sorun ayrıca. Bir de saçlarımın uzamasını bekleyeceğim. Çok üzülüyorum. Tabii şu yanımdaki 36 yaşındaki aptalı ne yapacağım onu düşünüyorum şu anda. <laughs> Ağzının da suları akıyor. Bir de pis kokular efendisi olduğunu düşünüyorum. Hani hayata 2 aylık başlamak çok çok süper bir şey. <laughs> Foyanız meydana çıkmasın. <laughs> Yani böyle bir hayat yani bilmiyorum ya, başka kimse. <laughs> Ay ağlayınca da ayrı bir ilginç oluyor. <laughs>
Hadi, hadi, hadi.
Ay kendini görünce mi ağlıyor? Tam bunu çekiyoruz ağlıyor çocuk.
Bas bas bas. Canım Allah'ım, çok komik.
Oğlum ne karaymışsın sen de ya. Oha, Orta Doğu ve Balkanların en zenci insanı gibisin ya. Biri beyaz biri siyah ya. Bunlar nasıl çocuk ya?
Ya.
Allah'ım bu ikisi de benim çocuğum mu anlamıyorum. Hele şu 2 aylık olanın surata bak. Ağzını kapat. Ağlayacaksın mı? Kız ne yaptılar seni? Ay bu çok saçma. <laughs> Hayır ya. Çok saçma. Aptal gibi bakıyorum. <laughs> Aman Allah'ım. Hayır. <laughs>